Füzeleri istiyorum, hedefi istiyorum ve Hasan'ı istiyorum. on saniye içinde konuşmazsan sana normal askerle aramdaki farkı gösteririm. Anladın mı?
Görüntü geliyor mu?
Hazırız.
Güzel. Canlı yayındayız millet.
Whisper, say my name. The lights are getting lower. Trouble from your lips. One taste.
Tüm gölgeler, aşağıdaki elemanlar, Meksika Özel Kuvvetleri bir dört bir artık sizin kardeşleriniz. Bizdenmiş gibi davranın ve şu işi bitirelim, tamam mı? Tamam. Pekala.
Need the high, fix me.
Elimde tüm ülkeyi ele geçirebilecek kadar gölge var.
Ülke yerinde dursun.
Takılıyorum.
We don't gotta know if we should. Getting lost on you, yeah, you said I could. 'Cause you know that, 'cause you
Sen yabancı bir terör örgütünün komutanısın.
So addicted, got me tripping.
Bensiz haliniz fena. Hadi hazırlanın da işimize bakalım.